Sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanmış çok önemli bir olaydan bahsetmek istiyorum. O dönem Bursa'da e, Amerikan Kız Koleji varmış sevgili arkadaşlar. üç dört tane Amerikalı öğretmen orada misyonerlik yaparak e, orada e, dört tane kız öğrenciyi Hristiyan yapıyorlar. Tabii ki bu bir şekilde duyuluyor. Atatürk'ün kulağına gidiyor. Atatürk de hemen bir karar alarak orayı kapatıyor. Daha sonra e, o kızlara hocalar gönderip İslam'ı tekrar anlattırarak tekrar Müslüman olmalarını sağlıyor. E, bunu niye anlatıyorum sevgili arkadaşlar? E, yani Atatürk'ü tanımayıp arkasından ileri geri konuşan e, ve aslında dine kendileri zarar veriyor ve e, Kazım Karabekir'in de dediği gibi e, Anadolu'da, yurdumuzda İngilizlerin, Amerikalıların, Fransızların e, uşaklığını yapan, onların sözcülüğünü yapan, yanlış bilgiler veren insanlar bunlar. Ve Atatürk'ün e, okuldaki e, milli eğitime, yani din ve ahlak dersini Atatürk'ün koyduğundan bir haber olan insanlar. Evet, Atatürk'ün de dediği gibi beni tanımak beni görmek demek değildir. Benim yaptıklarımı anlayabilirseniz beni tanırsınız demektir. O yüzden vicdansızlık etmemek lazım. Kişilerin arkasından konuşmadan önce onları çok iyi tanıyıp çok iyi araştırmak lazım sevgili arkadaşlar. Bu bizi daha çok insan yapar. Ee, Yaradan'ın kalbe nasip etmiş olduğu aşk ile sevgiyle hepinize aşk ile selam diyorum. Aşk ile kalın, Yaradan aşk ile kalın. Saygılar sunuyorum.